Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Emrah, çevir kendisi benimkini netlemiyor o zaman. Şey yapsana. Yakından.
Harcanmış zamanla yeniden yaşanmaz ki.
Sevmek birçok şeyi göze almaktır.
Ortaöğretim Genel Müdürlüğümüzün liselerimizde hayata geçirdiği Okullarımızın Kalbi Kütüphaneler Oluyor projesi. E, bu ayki projemizde de okulumuzda beş yazarımızın tanıtımını gençler gerçekleştirdiler. Tabii Sayın Bakanımız Mahmut Özer'in talimatlarıyla sadece biz kütüphaneleri yapmadık. İlimiz genelinde iki yüz iki tane kütüphanemiz var. Kütüphanesi kalmayan okulumuz kalmadı. Bu kapsamda da dokuz adet sıfır atık kütüphane yaptık. iki bin yirmi bir yılında okullarımızda yüz bin adet kitap varken bugün iki yüz bin sayısına ulaştık. iki bin yirmi üç yılında da inşallah bu hedefimizi üç yüz elli bine kadar çıkarmayı düşünüyoruz. Devletimizin güçlü imkanları çerçevesinde kitap alımlarımız, kütüphanelere desteklerimiz devam ediyor. Ama aynı zamanda biz hayırseverlerimizden, özellikle Kardemir'den de okullarımıza bir kitap desteği vermesini, katkı yapmasını bekliyoruz. Onu da ifade etmek istiyorum. Ee, tabii ki çocuklarımızın, gençlerimizin akademik başarıda bir yerde olması, başarılı olması önemli. Ama aynı zamanda sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerde bulunmaları çok kıymetli, değerli. Bizler liselerimizde, ortaokullarımızda, ilkokullarımızda ziyaret ederek kütüphanelerimizin etkin bir şekilde kullanılmasına çok önem veriyoruz.
Olmasa. Kim inanırdı seninle ayrıldığımıza? Sanma unutulur kalp ağrısı zamanla. Her şeyi unutarak yaşanır sanma.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.